Baba, evimize gidelim.
Gidelim be annem. Gidelim, doğru dersin.
Huzur evinde her şey düzenli. Yemekleri, ilaçları, temizliği.
Masraf olur diye korkmayın abim.
Nazan, artık annemi yalnız bırakamayız.
İyi de nasıl olacak canım?
Bulacağım bir çaresini.
Hiç değilse diğer kardeşleri arada göz kulak oluverseler. Arada bir geliyorlar, can sıkıcı laflar edip gidiyorlar.
Köy, köy, köy. Köy mü kaldı?
Nasıl size köyde yaşamak anlamsız geliyorsa anneme de bu saçmalığın içinde yaşamak anlamsız geliyor. Her gün hastalık bir adım daha ileri gidiyor.
E peki ne yapacaksınız?
Siz annemi hiç tanımıyorsunuz.